안녕하세요 여러분. 너는 깨어나지 않았어. 당신은 기다립니다.
O ses neydi Meka?
Aski o nasıl dört gülmekti.
Gülüşü bile güzel. Şaka yaptım.
Bence de şaka mor olması gerek zaten.
Nedenmiş o?
Cidden hem sevgili bile notta değilsiniz, abartı davranıyorsun.
Bence de.
Eğer abartıyorsam sen geç. Mayra'nın yanına. Ben çıkıyorum size. İyi eğlenceler.
Mayra abartmadın mı?
Hem de çok abarttı.
Çocuk sadece korumak istedi.
Bence de Mira, sana iyilik yapan insanları neden dört görmezden geliyorsun?
Ya neden böyle nok davranıyorsunuz? Biz çok iyi doktor arkadaştık. Bir erkek için birbirimize yok neden düştük şu an?
Tamam, Mira.
Tamam, Mayra.